Merhaba. Oturup konuşmalı video çekmeyi hem çok özledim hem de bayağıdır yapmadığım için garip hissediyorum kendimi. Aslında böyle her video için yaptığım gibi giyinecektim bu video için. Sonra dedim ki böylesi daha gerçekçi. Herkes pijamalarıyla dizi izliyor evde. Sen de pijamalarına çek videoyu dedim. Bildiğiniz üzere ve umuyorum ki uyguladığınız üzere koronavirüsü dolayısıyla bir sosyal izolasyon içerisine girdik ülkece. Çok kolay bulaşan bir virüs olduğu için ve taşıyıcı olup olmadığımızı şu noktada bilemediğimiz için. Çünkü yeterince test yapılmıyor, yapılamıyor. Bu virüsü olabildiğince bulaştırmamak adına bir süre zorunlu haller dışında evden çıkmamaya özen gösteriyoruz. Şu an beşinci gündeyiz sanırım, bir markete çıktık Ceyhun'la. Mecburen artık evde yiyecek hiçbir şey kalmamıştı. Onun dışında sürekli evdeyiz. Daha çok didişiyoruz. İlk içgüdüm dizi izlemek oldu ama pek fazla dizi kalmamış açıkçası izlemek istediğim ya da merak ettiğim. Siz aynı duruma düşmeyin diye size birkaç tane dizi <laughs> önermek istiyorum. Beni çok önceden beri takip eden takipçilerim varsa bir zamanlar sadece ve sadece dizi öneriyordum ben bu kanalda. O yüzden o zamanlar önerdiğim dizilerle çakışacak bazı diziler olabilir. Ee, bunun için özür diliyorum ama yeni diziler de var. Bir de ben bu listeyi yaparken biraz daha böyle herkesin bilmediği ya da herkesin izlemediği, belki herkesin duyduğu ama açıp bakmadığı dizilere odaklanmak istedim. Ama bunu yaptığımda <laughs> dizilerin yüzde yetmişinin iptal <laughs> edildiğinin farkına vardım. İptal edilen diziyi niye izleyeyim diye düşünebilirsiniz. Ama gerçekten böyle güzel dizilerin iki sezonu bazı dizilerin yedi sezonuna bedel oluyor. Belki hikaye bir yere bağlanmıyor ya da havada kalıyor ama o geçirdiğiniz macera o kadar güzel hissettiriyor ki size sonunu çok da önemsemiyorsunuz açıkçası. O yüzden gönül rahatlığıyla önereceğim size iptal edilmiş dizileri de. Tür olarak karma karışık gerçekten, her telden çalıyor liste. O yüzden bence herkes kendine göre bir şey bulabilir. O zaman başlıyorum. Çok yeni bir diziyle başlayacağım. Ee, Netflix'te bu sezon başlamış bir dizi. İsmi I Am Not Okay With This. Bu diziyi aşırı sevmedim. <laughs> Çok iyi başladı öneri videosu. Ama gerçekten binge'lenebilecek bir dizi. Bölümler yirmi dakika civarında yanlış hatırlamıyorsam ve az bölümü var. Bir de yaşı küçük izleyicilerin birazcık sevebileceğini düşünüyorum bu diziyi. Küçükten kastım ergen. Ergenler artık bana küçük geliyor. otuzuma dayandım. O yaş aralığının daha çok e, relate edebileceği, daha çok kendinden bir şeyler görebileceği bir dizi bence. Onun dışında dizinin müzikleri çok güzel. Benim çok sevdiğim gruplardan, çok sevdiğim sanatçılardan müziklere rastladım ve bu beni çok mutlu etti. Bir de sezon finalinde bayağı şok etkisi yarattığını söylemem gerekiyor. Ben şu tepkiyi vermeyi çok seviyorum dizilere. <gasps> Excuse me. Biraz Life is Strange esintileri de var bu dizide. Bu da bence güzel bir baharat, bir şey, bir çeşni tat katıyor. Konudan hiç bahsetmemem peki. Bir teenager'ımız var ve bir takım güçleri olduğunu keşfediyor ama bu güçleri genellikle pek hayırla sonuçlanmıyor diyeyim. Veya onları kontrol edemiyor çünkü öfkesinden birazcık besleniyor bu güçler. Aslında biraz kendini bulmaya çalışıyor hem insan ilişkileri açısından hem de hayattaki yeri ve bu güçleri tanıma açısından. Çerezlik bir dizi arıyorsanız, her şeyi tükettiyseniz izlenebilecek bir dizi. Ya size işte Böyle all time favorite şeylerimi tavsiye etmediğim için her dizi hakkında sevdiğim ve sevmediğim şeyler var. Bu diziyi kesinlikle izlemelisiniz dediğim dizileri zaten on kere falan önerdim. Hem burada öneriyorum hem Instagram'da öneriyorum. O yüzden bu nasıl öneri videosu demeyin. Artık böyle abi inanılmaz iyiydi, mutlaka izleyin dediğimiz diziler pek sık çıkmıyor bence. O yüzden biraz daha gerçekçi yaklaşmaya çalışıyorum bu duruma. Sonradan izleyip de beğenmeme veya işte şu yönlerini sevmedim deme ihtimalinizi göz önünde bulundurmaya çalışıyorum. Abi mutlaka izleyin. Bakın inanılmaz iyi dizi dediğim bir dizi var. Ama mesela bazı insanlar da bu diziden nefret edecek. Onu da biliyorum. O yüzden dizi önerme işi bana <laughs> artık çok fazla yük olmaya başladı. Neyse, öneriyorum Crazy Ex-Girlfriend. Bu dizinin ne kadar underrated olduğuna inanamıyorum ve bu diziyi insanlar nasıl bilmiyorlar inanamıyorum. Bana Işıl diye bir arkadaşım önerdi bunu Instagram'dan. İlk başta böyle okey, evet falan diye izlerken bir anda dizi uzun zamandır en sevdiğim dizilerden biri haline geldi. Başrolümüzde Rebecca diye bir kadın var. Rachel Bloom oynuyor kendisine ve ben Rachel Bloom'u nasıl daha önceden tanımadım da bu diziyle tanıdım hayret ediyorum. Rebecca Harvard ve Yale mezunu bir avukat ve New York'ta çok büyük bir firmada çok iyi bir pozisyonda çalışıyor. Hatta onu ortak yapmak üzereler. Ama Rebecca hiç mutlu değil. Aslında çok mutlu olması gerekmiyor mu? Bu herkesin hayalini kurduğu bir şey değil mi? Mutluluk böyle bir şey değil mi? Gibi sorular soruyor kendine. Ve o anda on sene önce bir yaz kampında takıldığı sevgilisi Josh Chen'i görüyor sokakta ve onun yanına koşuyor. Josh Chen de anlatıyor işte ben buralara geldim ama yapamadım, memleketime geri döneceğim. Orada insanlar gerçekten mutluydu falan. Ve Rebecca mutluluk kelimesine odaklanıyor burada. Bir anda Josh Chen'in memleketi West Covina'ya taşınmaya karar veriyor. Ama bunun Josh Chen'le asla alakası yok. Yanlış anlamayın. Sadece West Covina'yı çok sevdiğinden. Rebecca çok sorunlu bir karakter. Hatta televizyon tarihindeki yazılmış en sorunlu karakter olabilir. Çeşitli psikolojik sorunlarla mücadele eden ve bunların hayatını yönetmesine izin veren bir karakter aslında. Ama dizi mental sorunların, bunların insanların hayatında ne kadar büyük bir yer kapladığının ve asla küçümsenmemesi gerektiğinin altını çok güzel çiziyor ve çok eğlenceli bir şekilde çiziyor. Bence diziyi bana en çok sevdiren şey buydu. Bunları çok böyle ciddi bir şekilde anlatabilirdi ama dizi aslında bir komedi dizisi ve gerçekten sesli güldüren bir dizi. Dizi aynı zamanda müzikal bir dizi. Müzikal komedi dram diyebiliriz sanırım dizi için. Her bölüm için yazılmış orijinal şarkılar var o bölümle alakalı. Rebecca'nın kafasında dönen aslında hayal ettiği. Dizi boyunca yüz elli yedi orijinal şarkı yazılmış ve yüz elli yedi şarkının yüz elli yedisi de o kadar komik ki. Çok komik şarkılar. Spotify'da var. Dizi bittiğinden beri sadece ve sadece onu dinleyebiliyorum Spotify'da. Çok komik. Çok komik ve çok zekice. Bunu Instagram'dan da demiştim. Bir kadın karakteri bir kadın karakter yazdığı zaman bunu gerçekten fark ediyorsunuz. Fleabag'de olduğu gibi. Bu dizide de aynı şekilde dizinin yazarlarından birisi Başroldeki Rebecca yani Rachel Bloom. Dizinin sonunda final bölümünden sonra bir de özel bölüm var. Konser bölümü. Diziyi önermeyi düşündüğüm insanlara çaktırmadan o konser bölümünü açıyorum. İşte biz de otururken falan. Eğer izleyip izlememe konusuna kararsızsanız e, o son bölümü açın. Konser bölümünü bir bakın, gülüyor musunuz? Çünkü birazcık da İngilizce bilmek ve o kültüre aşina olmak gerekiyor sanırım. Çünkü hani o zaman tam olarak ne kadar komik olduğunu anlayabiliyorsunuz. Orphan Black'ten bahsetmek istiyorum. Bu diziyi bence birçok kişi duymuştur ama ben çevremde izleyen, bitiren çok az insana rastladım ve bu bence hiç adil <laughs> değil. Orphan Black bana Fringe'in hissettirdiği şeyleri hissettiren tek dizi sanırım. Zamanında Fringe'i çok severdim. Şu an izlesem tekrar o kadar sever miyim bilmiyorum ama gerçekten çok seviyordum. Genç bir kadın bir gün bir metro istasyonuna gider ve ona tıpatıp benzeyen, ikizi olan birisini görür ve o kişi hemen ardından intihar eder kendini bir trenin önüne atarak. Ve olaylar burada başlar aslında. Benim haberimin olmadığı bir ikizim mi var yoksa bu nedir vesaire diyerek hikayesinde gerçekten çok şaşırtıcı ve e, şok etkisi yaratan şeyler veriyor seyirciye. Ve her sezon bunu bir tık ileriye taşımayı başarabilen nadir dizilerden. Her sezonun sonunda sıçtı artık bundan sonra toparlayamayacak dediğimi hatırlıyorum ve toparladı her seferinde. Karakterler çok iyi. Tatiana Maslany aynı anda on karakteri falan canlandırıyor ve her birinin ayrı ayrı insanlar olduğuna yemin edebilirim ama değil. Hepsi aynı <laughs> oyuncu. Eğer biyoloji seviyorsanız, uç bilimlere ilginiz varsa ama bunun daha ayakları yere basan ve fantastiğe çok fazla kaymadan anlatılan bir hikayesini dinlemek istiyorsanız Orphan Black'e kesinlikle ve kesinlikle bakmalısınız. Beni izlediğime hiç pişman etmeyen bir dizi, çok sürükleyici bir dizi ve oturup böyle bütün sezonları ard arda izleyebileceğiniz, binge edebileceğiniz bir dizi ve Netflix'te de var yanlış bilmiyorsam. Bir sonraki dizimiz Glow. Glow bin dokuz yüz yetmişlerde ya da seksenlerde, zaman diliminden çok emin değilim, bir televizyon şovunda yer alan kadın güreşçileri anlatan bir dizi. Hepsi birbirinden farklı bir sürü karakter bir araya gelip bir şey, bir iş ortaya koymaya çalışıyorlar ve bunların sorunlu bir yönetmenleri var. Aynı zamanda kendi aralarında gerçekleşen dramalar da var. Yayınlanmış iki sezonu var Netflix'te. Bilmiyorum, bu diziyi izlerken çok garip hissediyorum. Çok iyi yerlere gelmelerini ve çok başarılı olmalarını istiyorum o kadın güreşçilerin. <laughs> Şimdi önereceğim dizi uzun zamandır devam ediyor ve bu diziyi insanlara önerme konusunda birazcık şeyim, utanıyorum. Çünkü guilty pleasure diyebileceğimiz bir dizi bence. Yok ya, değil. Çünkü gerçekten çok değişti. Tamam, artık guilty pleasure'ım değil ama ilk sezonu guilty pleasure'ım. Hatta pleasure'ım bile değil, guilty direkt ilk sezon. Neyse, The Hundred. The Hundred'ın konusundan hızlıca bahsedeceğim. Çünkü zaten bence bilindik bir dizi ama kimsenin yine başlamadığı bir dizi. Post apokaliptik bir dizi olduğu için şu karantina günlerinde bence böyle temaya da uygun. <laughs> Dünyada bir kıyamet gerçekleşiyor ve artık dünya yaşanılabilir bir yer olmaktan çıkıyor radyasyon vesaire dolayısıyla. Ve dünyada sağ kalan insanlar bir uzay gemisiyle uzayda yaşamaya başlıyorlar. Ee, bu uzay gemisinin katı kuralları var çünkü zaten kaynaklar kısıtlı, e, oksijen her an bitebilir ve insanlığın gerçek anlamda sonu gelebilir. O yüzden e, on sekiz yaşın üzerinde suç işlerseniz burada direkt sizi idam ediyorlar.
Eğer on sekiz yaşın altındaysanız, yani çocuksanız sizi bir yere hapsediyorlar. Bu uzay gemisine büyük bir sorun çıkıyor ve artık oksijenin tükeneceği ve bütün o popülasyona yetmeyeceği bilgisi geliyor. Orayı yöneten yetişkinler de şöyle bir karar alıyorlar. Bu suç işlemiş ve e, hapsedilmiş on sekiz yaşın altındaki yüz genci biz bir dünyaya yollayalım. Belki artık dünya yaşanılabilir bir yerdir. Bir test etsinler bakalım, olmadı biz de ineriz dünyaya. Çünkü artık burada kalmaya devam edersek öleceğiz. Pek tartmadan etmeden bütün riskleri göze alarak aslında o çocukları ölüme yolluyorlar. Ama dünya meğer yaşanabilir haldeymiş ve radyasyon aşağı seviyelere çekilmiş diyeyim, hala var. Bu gençlerin o adadaki hayatta kalma serüvenini izliyoruz aslında. Her şey böyle başlamıştı. İlk sezon bayağı ergen dizisi ama dizi her geçen sezon o kadar orijinal konular bulmaya başladı ki ben gerçekten şoka giriyorum. İyi bir dizi oldu günün sonunda yani. Nasıl başardı bunu bilmiyorum ama bir aksiyon, macera, survival dizisinden ne bekleniyorsa veriyor. Neticede her sezon kendini geliştirdiği için ve her sezon bütün bir sezona yetecek kadar orijinal konu bulabildiği için ben The Hundred'ı yürekten kutluyorum ve izlemenizi öneriyorum açıkçası. Son sezon dışında son sezon var mı emin değilim. Netflix'te var bu da. Eğer şu ana kadar dikkatinizi çekti ve başlamadıysanız bence bir şans verin. Şimdi bir diziden bahsedeceğim. Bu dizi bayağı eski bir dizi ve sekiz sezon sürmüş bir dizi. Galiba dokuz sezon ama son sezonu ben izlemedim. Scrubs. Ben küçükken C N B C'de vardı Scrubs ve çok hoşuma giderdi ama oturup baştan izlemem sanırım üniversite birinci sınıftayken falandı. Scrubs bir komedi dizisi ya da bir sitcom genel tabirle. Sacred Heart Hospital diye bir hastanede stajyer hekimler var ve onların maceralarını izliyoruz aslında. Başrolümüz J D. J D garip bir karakter. Böyle sürekli hayaller gören gün içerisinde. Biraz awkward bir karakter. Onun en yakın arkadaşı Turk var ve bu ikisi televizyon tarihindeki en iyi bromance'e sahip ikili bence. Arkadaşlıkları gerçekten inanılmaz ve bazen büyük oranda romantizme kayıyor, benim çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda Scrubs'ın bazı bölümleri var ki bu bir komedi dizisiydi. Sen bana bunu nasıl yaparsın? Şu an içim paramparça dedirtiyor. Dünyayı, kendini, yaşamını sorgulatan bazı şeyler oluyor ama bunların altından çok güzel kalkıyorlar. Ay Scrubs'ı çok özledim. Tekrar mı başlasam acaba? Bir de doktor Cox ve Hademe karakterleri var. Bence diziyi en çok taşıyan iki karakter. İkisi de inanılmaz komik. doktor Cox aşırı hızlı konuşan ve aşırı iğneleyici ve güzel hakaret eden bir doktorumuz. Hademe zaten inanılmaz, yaşayan herkesten ve özellikle J D'den nefret ediyor. Jeneriği bile çok güzel. Süper. İnce esprilere, zeka kırıntısı taşıyan mizaha bayağı hasret kaldığımız şu günlerde ben yine sırtımı eski dizilere döndüm ve Scrubs'ı gözüm kapalı öneriyorum herkese. Gelmiş geçmiş en iyi sitcomlardan birisiydi kesinlikle. O zaman ben sitcom önermeye devam edeceğim. Arkadaşlar, beni biraz seviyorsanız, <laughs> videolarımı biraz seviyorsanız lütfen size yalvarıyorum artık Community izleyin. <laughs> Ne olursunuz.
Lütfen. Rica ediyorum. Community'den net bahsettim de yıllar yıllar önce bir videomda bahsettim sanırım. O yüzden tekrar anlatacağım, kusura bakmayın. Amerika'da community college'lar var. Böyle tam üniversite olamamış bir takım okullar, devlet üniversitesi gibi düşünebilirsiniz ama Türkiye'deki gibi değil. Yani çok prestijli bir şey değil orada okumak. Hatta bayağı insanın ulaşabileceği en düşük <laughs> noktalardan birisi. Bu okula giden yedi karakterimiz etrafında dönüyor hikaye. Ve hepsi birbirinden absürt karakterler. Community'yi neden seviyorum? Hiçbir karakterin yan karakter olmamasını seviyorum. Başta biraz Jeff'miş gibi görünüyor başrol ama öyle değil. Her karakterin gerçekten tam anlamıyla kendine özgü bir karakteri olmasını ve kendine özgü mizahlar dönmesini onun üzerinden seviyorum. Daha önce hiç ele alınmamış bir ortamda geçmesini seviyorum. Bir community college yani. Hiç böyle bir dizi yok. Hayatta tutunamamış ve gerçekten en dip noktasına gelmiş insanları anlatmasını seviyorum. Kendini ciddiye almamasını seviyorum. Gerçekten o kadar garip, o kadar saçma ama o kadar bir yere varan bölümleri var ki yirmi dakikalık stop motion bölümü var. Yani hangi dizi böyle bir şey yapar? sekiz piksel oyunlu bölüm var. Paintball bölümleri zaten efsane. Böyle bazı özel bölümler, özellikle Dungeons and Dragons bölümü var. Çok güzel. Halloween bölümü var bir tane. İnanılmaz iyi. Yani bilmiyorum, Community hakkında konuştukça konuşasım geliyor hep. Bu arada Community yüzlerce kez iptal edilmenin eşiğine geldi ve üçüncü sezondan sonra işler biraz ters gitmeye başladı. Dizinin yaratıcısı diziden kovuldu. İşte bazı önemli karakterler diziden çıktı vesaire. O yüzden sözüm üçüncü sezondan sonrası için geçerli değil ama ilk üç sezon X dizisinin on sezonuna falan bedel. Neden bu kadar moralim bozuldu bilmiyorum. Sanırım kimse izlemediği için <laughs> Community'yi. Şimdi biraz iptal edilerek harcanmış dizilerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Spinning Out. İzlediğimi ve sevdiğimi beyan etmemin hemen ardından iptal edildiği haberi geldi. Ya iptal edilmiş dizileri izlemekte şöyle bir sakınca görmüyorum. Bazı filmler vardır, işte başı, ortası, sonu bellidir ve o hikayeyi orada kapatır. Ama bazı filmler vardır, sadece bir kesit sunar size. İşte başı ya da sonu ya da olayın bağlandığı bir yer yoktur. İptal edilmiş dizileri de ben öyle görüyorum. Bir kesit izlemek gibi. O yüzden bir sakınca görmüyorum. Spinning Out, yaşadığı bir şeyin ardından bir travmaya sahip olan ve artık eskisi gibi kayamayan genç bir buz patencisini konu alıyor. Ve umut vaat eden bir buz patencisiymiş aslında. Onun tekrardan ayağa kalkmaya çalışma öyküsünü izliyoruz. Aynı zamanda psikolojik bir rahatsızlığı da var bu buz patencimizin. Bu hastalığı en iyi anlatan dizilerden birisi olduğunu düşünüyorum. Eskiden T R T üçte deli gibi buz pateni izlerdim. Buz pateni ile ilgili tüm filmleri herhalde izlemişimdir. Gerçekten çok sevdiğim bir spor. O yüzden ilgimi çekti ve başladım. Bir de buz pateni sahnelerini abi nasıl yapmışlar? O kadar bütçeniz var mı sizin? Belki de bu yüzden iptal edildi, çok bütçesi olduğu için. Yani Kaya'nın suratını profesyonel buz patencisine yapıştırmışlar ve ben hiçbir yapımda böyle şey görmedim.
Çok stratejik katlar olur. İşte tam aşağı inerken görürsün yüzünü, aslında dönerken görmezsin. Burada her şey görünüyor. Gerçekten tebrik etmek lazım. Bir de başroldeki çocuk Allah'ım çok çirkin ama o kadar güzel bakıyor ki çok etkilendim ben çocuktan. Niye böyle oldu hiç anlamadım valla. Başka bir diziye geçiyorum. Dün başladım, bugün bitirdim ve <laughs> iptal olduğunu öğrendim. Daybreak. Şimdi bu dizi çok güzel bir çerez dizi, tamam mı? Otur ve ev işi, mesela şu an şurada ütü masası duruyor. <laughs> Ev işi yaparken izle. Ne bileyim fasulye soyarken izle falan. Çok güzel başladı. Bana çok orijinal geldi. Nükleer bir saldırı oluyor artık. Nükleer bir saldırı mıdır, biyolojik bir silah mıdır bilmiyorum. Sadece teenagerlar hayatta kalıyor ve yetişkinler zombiye benzer bir yaratığa dönüşüyorlar. Yine post apokaliptik bir dizi ama çok daha eğlenceli bir versiyonu. Dizi başladığında tarzı çok hoşuma gitti. İşte dördüncü duvarı yıkması başrolün sürekli ve dizinin aslında çok modern olması, modern gençlere yönelik olması. Bazı klişelerden sıyrılmışlardı yani, hatta klişelerle dalga geçiyorlardı. Bu falan çok hoşuma gitti ama hikaye bir noktadan sonra gerçekten yokuş aşağı yuvarlanmaya başladı ve kimse tutamadı hikayeyi. Dizi birinci sezonlardan iptal edilmiş. Bence eğlenceliydi. Ben yine de pişman değilim izlediğime. Ama yine de totalde meh bir diziydi. Keşke iptal olmasaydı. Çünkü çok saçma bir yerde bitti yani. Devamını görmek isterdim açıkçası. Muhtemelen çok önceden bahsetmiş olabileceğim birkaç diziyle devam edeceğim. Mozart in the Jungle. Bu bir Amazon dizisi. Amazon'un çıkardığı ilk dizilerden birisiydi sanırım. dört sezonun ardından iptal edildi. Yine iyi dayandığını düşünüyorum. New York Filarmoni Orkestrası'nda oboist olmak için, doğru mu söyledim? Obua. Oboist. Seçmelere giden bir genç kızımız var ve New York Filarmoni Orkestrası'na getirilecek yine bir maestro var, şef var. Maestro Rodrigo tabii ki dizideki en önemli karakter. Yani başrolden daha önemli. Başrol Hayley diye bir kızımız ya da Hayley. Lola Kirke oynuyor. Maestro'ya da Gael Garcia Bernal oynuyor. Müthiş biri. Ya aslında ben çok eksantrik karakterleri sevmiyorum. Her şeyin çok normal olduğu bir dünyada bu kadar eksantrik bir karakter bazen çok absürt durabiliyor ve olmuyor bazen ama bu dizide çok güzel olmuş. Bölümler ve sezonlar kısa, o yüzden binge etmeye çok müsait. Klasik müzik seviyorsanız hele gerçekten çok hoşunuza gider. Böyle büyük orkestraların aslında ne büyük sıkıntılar çektiğini arka planda ve aslında çok fazla da kazanmadıklarını ama müziği ne kadar sevdiklerini ve icra etmeyi ne kadar sevdiklerini izlemek ve şahit olmak bence çok güzel bir deneyim. Çok profesyonel bir dizi ve çok keyifli bir dizi. Gerçekten keyif veriyor. Bir sonraki dizimiz Pushing Daisies. Muhtemelen duymuş ve bir noktada C N B C'de mutlaka rast gelmişsinizdir ama bu korona dolayısıyla birbirine dokunamama vesaire deyince aklıma ilk gelen dizi Pushing Daisies oluyor hep. Bir turtacımız var Ned ve Ned'in bir özel gücü ya da bir laneti var. Ölmüş şeylere dokunup onları diriltebiliyor. Ama dirilttiği şeye ikinci kez dokunursa artık bir daha asla dirilmemek üzere ölüyor. Bu gücü belki turtanın üzerine koyacağın çileklere uygularsan senin için çok şey ifade etmeyebilir ama eğer çocukluk aşkını diriltirsen ona tekrar dokunamayacak olmak biraz üzücü olabilir. <laughs> Bu diziden konuşmaya başlar başlamaz kafamda direkt I Wanna Hold Your Hands çalıyor. Dizinin atmosferi, renkleri, biraz Tim Burton, biraz Wes Anderson. İnsanın içine mutluluk aşılayan, sadece iki sezonun ardından iptal edilen müthiş bir dizi Pushing Daisies. Aynı zamanda Ned bu güçlerini bazı suçları çözmek için de kullanıyor ve bence bu çok zekice. Ben galiba videoda söylediğim şeylerin aynısını söylüyorum. Şu an dejavu oldum. Birine dokunuyorsun, nasıl öldün diye soruyorsun ve söylüyorlar, tekrar dokunup öldürüyorsun. Bence genius. Çok iyi. Her neyse, Pushing Daisies yine bir oturuşta bitirebileceğiniz çok mutlu bir dizi. Biraz böyle bizden genç jenerasyonun duymamış olabileceği bir dizi olduğu için özellikle önermek istedim. Çok güzeldir. Hart of Dixie diye bir dizi vardı. Başrolünde Rachel Bilson oynuyor. Bizim zamanımızın ünlü isimlerinden. Yine büyük şehirdeki bir doktor bir kasabaya taşınır ve kasaba hayatına alışmaya çalışır. Güneyli aksanı beni çok rahatsız ediyor. Gerçekten çok rahatsız ediyor ve alışmam çok zaman aldı. Bu dizi klasik bir romantik komedi filminin bir diziye evrilmiş hali gibi geldiği için bana çok sevdim. Chick flick'leri çok severim çünkü. Bu da tam bir chick flick. İşte kasabada değişik karakterler var. Mayor var. Doktorla hemen böyle bir ulan bunlar beraber olacak galiba etkileşimi veren bir adam ve onun sevgilisi var. Bir tane bad boy'umuz var tabii ki. Baya böyle gün öldürmelik bir dizi. Dediğim gibi tam bir chick flick. Biraz hızlı anlatmaya başlayayım artık. İptal edildiğine inanamadığım bir dizi var ki adı The Newsroom. The Newsroom, Aaron Sorkin'in senaryosunu yazdığı bir dizi. Aaron Sorkin de The Social Network, Moneyball, A Few Good Men gibi filmleri yazmış çok ünlü bir senarist. Aslında adı bayağı açıklayıcı bir haber kanalını izliyoruz ve o haber kanalının geri planında neler olduğuna şahit oluyoruz. Dizi Amerikan siyasetiyle çok iç içe bir dizi aslında. İşte Tea Parti'ler bilmem neler havada uçuşuyor. Yani ben o konuda çok fazla bilgili olmadığım için oradan çok fazla şey alamadım. Bir de çok hızlı konuşuyorlar ve çok ağır konulardan konuşuyorlar. Ama karakterleri, karakterlerin etkileşimleri, bölümlerin hikayeleri, değindikleri konular ve genel olarak diyaloglar gerçekten kusursuz. En sevdiğim diziler sıralamasına giremez belki ama izlediğim en iyi diziler sıralamasına kesinlikle çok üstlerde olacaktır. Çünkü ben genelde kaliteli dizi sevmiyorum. Yani bunu itiraf <laughs> etmem gerek. House of Cards mesela hiçbir şekilde ilgimi çekmeyen bir dizi ve izleyemediğim bir dizi. The Newsroom benzer şeylerin etrafında dolaşmasına rağmen izleyebildiğim ve çok sevdiğim ve hayran olduğum bir dizi. Başrolünde Jeff Daniels var dizinin ve gerçekten bütün diziyi sırtına alıp on tur falan koşabilir. Öyle bir potansiyel var. Ve tabii yan karakterler de çok başarılı. Özellikle Olivia Munn'ın Sloane karakteri en sevdiğim karakter sanırım dizideki. Bir de o haber kanalındaki kaos aşırı hoşuma gidiyor. Yani bir şey oluyor, dünyada bir felaket çıkıyor ya da bir eylem başlıyor, bir şey oluyor ve ardından herkes kaos. Müthiş. O oradan ona sesleniyor, orayı arıyor, o onu oradan bağırıyor, bir şeyler söylüyor, o birisini arıyor, haber almaya çalışıyor vesaire. Şey böyle hani haklarında en iyisi neyse o olsun ve en iyi kanal olsunlar ve her, bütün güzellikler önlerine serilsin diye umuyorsunuz. İyi habercilik, doğru habercilik, senin önüne konulan setlerle, engellerle savaşman vesaire, müthiş bir dizi. Kesinlikle öneriyorum. Önereceğim son dizi Smash. Ama müzikal sevmiyorsanız bu videodan çıkın. Çünkü bu tam bir müzikal aslında. Direkt Broadway'de geçiyor. Marilyn Monroe'nun hayat hikayesinin bir müzikali Broadway için yazılacak ve bunun için tabii ki bir Marilyn Monroe aranıyor başrole. Ve seçmeye katılan iki kadın arasında bir savaş başlıyor bu rol için. Bu da ikinci sezonun ardından iptal edildi. Bu arada bu diziden çıkan müzikal sanırım gerçekten Broadway'de sahnelendi bir süre. Şu an devam ediyor mu bilmiyorum. Bu bence çok büyük bir başarı. Bir de her şey bana çok gerçekçi geldi açıkçası. Yani evet, biraz drama dozu belki yüksek ama gerçekten böyle dramalarda yaşanıyor olabilir. Ama bir e, müzikalin nasıl ortaya çıktığını, nasıl şarkı yazıldığını, nasıl senaryo yazıldığını, yönetmenin orada ne yaptığını, bütün provaları vesaire görmüş oldum böylelikle. Çünkü asla görebileceğim bir şey <laughs> değildi. Dizide hem orijinal şarkılar yazılıyor gerçekten müzikal için hem de bazı şarkılar coverlanıyor. Bu dizi için zamanında şey denmişti, Glee'nin yetişkinler için olanı <laughs> diye. Katılabilirim sanırım. Eğer müzikal seviyorsanız seversiniz, sevmiyorsanız sevmezsiniz. Evet, şimdi son diziyi önereceğim. Büyük ihtimalle bu dizi hakkında hiçbir şey söylememişimdir daha önce. <laughs> Firefly. Arkadaşlar bakın, on dört bölüm ya. on dört bölüm artı bir film. Tam şey diye bağırmıyor mu? Sosyal izolasyonda beni izleyin. Bilmeyenler için Firefly benim en sevdiğim dizi. Tek sezonunu bile tamamlayamadan iptal edilen bir dizi. Ama çok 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 geniş bir fan kitlesi olan ve hala bugüne kadar sevgisini sürdürebilen bir fan kitlesi olan. Çünkü iki bin iki yapımı bir dizi. Günümüzden yüzyıllar sonrasında geçiyor hikaye. Zamanını bilmiyoruz. Ve artık insanoğlu dünyada değil başka bir galakside yaşıyorlar ve bir sürü gezegende bir sürü insan topluluğu var. Amerika ile Çin arasında Alliance denen bir ortaklık kuruluyor ve bu Alliance yönetiyor çevre gezegenleri. Bu bir bilim kurgu ama biraz da western. <laughs> Böyle söyleyince garip tabii. Merkez gezegenler var. Bunlar çok daha gelişmiş ve refah seviyesi yüksek gezegenler. Bir de sınır gezegenler var. Bu sınır gezegenlerde tabii halkın en yoksul ve fakir olduğu ve çoğunlukla devlete diyeceğim, devlete karşı olan insanların olduğu gezegenler. Biz ise hikayenin şu kısmına dahil oluyoruz. Bir kaptanımız var, Malcolm Reynolds.
Firefly tipi ismi Serenity olan bir uzay gemisi var. Zamanında devlete karşı olan savaşta savaşmış bir gazi. Ancak boyunun ölçüsünü almış ve artık bu işleri tamamen bırakıp sadece kaçakçılık yaparak para kazanmaya çalışıyor. Yani gökyüzü onun olduğu sürece hiçbir sıkıntı yok. Ve tabii ki bu geminin bir mürettebatı var. Joss Whedon'ın yazım tarzını, karakter oluşturma tarzını, hikaye anlatma tarzını çok seviyorum. Çünkü bana çok katmanlı geliyor. Yani böyle asla sığ bir şey yazmıyor. Yaptığı her şeyin ve yarattığı her karakterin ardında bir şey varmış gibi hissediyorum. Ki oluyor da zaten. Bir de biraz ağırdan almayı seviyor. Karakter gelişimini falan çok ağırdan alıyor ve benim çok hoşuma giden bir şey. Dizi sevmeyi en mantıklı kılan şeylerden birisi bence karakter gelişimi gözlemlemek. Çünkü filmde buna pek şansın olmuyor ya da çok çabuk olduğu için yeterince tatmin edici gelmiyor. Bunun dışında diyalog yazma konusunda da çok başarılı. Çok ciddi bir atmosferde bile espriyi yedirebiliyor vesaire. Yani ben çok seviyorum. Firefly bence gelmiş geçmiş en iyi dizilerden birisi. Keşke yayın hayatını tamamlayabilseydi. Çok fazla böyle bağışlar yapıldı, bilmem ne, kampanyalar başlatıldı ama hiçbir zaman olmadı. Bir de bir dizinin gerçekten iyi olduğunu ve ona dahil olan herkesin gerçekten çok sevdiğini şöyle anlıyorsunuz. Nathan Fillion, yani başrolündeki kişi, daha birkaç yıl öncesine kadar hala e, işte Firefly'ı diriltelim diyordu. Bir etkinlikte bir araya geliyorlar, hala Firefly hakkında konuşuyorlar. Bir panelde bir araya gelindi Firefly'ın bilmem kaçıncı yılı diye. Yani böyle şeyler yapılıyor hala. Gerçekten çok sevilen bir dizi. Bir de film çektiler. İsmi Serenity filmin. Toparlayıcı olsun hani en azından E, havada kalmasın hikaye diye. Yine çok iyi değil, dizi kadar iyi değil ama ellerinden gelenin en iyisini yapmışlar bence. Hem tek başına bir film gibi olacak hem de geride bıraktığı hikayeyi tamamlayacak bir film yazmak çok kolay olmasa gerek diye düşünüyorum. Nathan Fillion bundan sonra çok böyle uzun soluklu bir diziye başladı, Castle diye. Orada sürekli Firefly göndermeleri yapıyordu. Percy Jackson'ın filminde böyle çok küçük bir rolde oynadı. Orada bile Firefly göndermesi vardı.
Best T V show ever, so of course, canceled.
O yüzden bilmiyorum yani herkes bu kadar çok seviyorken bence siz de bir bilim kurgu seviyorsanız özellikle bir bakın bence. Öyle. En sevdiğim diziyi de tekrardan önermek istedim. Bunlar benim bu izolasyon günlerinde size tavsiye edebileceğim dizilerdi. Artık sürekli konuşulan ve sürekli bir, üzerine bir şeyler söylenen dizilerden bahsetmek istemedim. Ya da daha önce onlarca kez bahsettiğim dizilerden. Ama galiba yine de öyle oldu. <laughs> Artık çok güzel dizi yapılmıyor. Bunun farkında mıyım? Hele sitcom falan hiç hiç. Sitcomlar bitmiş arkadaşlar. O yüzden ben böyle genelde eskiye yönelik öneriler yapıyorum. Çünkü gerçekten o zamanın dizilerinin çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. E tabii ki yeni çıkan dizileri de izliyorum ama hiçbir zaman en sevdiklerim arasında yer alamıyorlar. Sevdiğim zaman hep şey diyorum. Son zamanlarda en çok sevdiğim <laughs> falan. Vallahi sıkıldım. Yok yok, dizi yok. Dizimizi kalmamış. Boş verin, kitap okuyun.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bazı dizileri izlersiniz ve beğenirsiniz ve sonra bana ulaşırsınız ve beğendim dersiniz. Beğenmezseniz bana ulaşmanıza gerçekten gerek yok. Hiç şey yapmam. <laughs> Dizi önermek konusunda neden bu kadar hassaslaştığım hakkında en ufak bir fikrim yok. Neyse, ellerinizi yıkayın, bol bol meyve yiyin. Bu kadar.